Evet arkadaşlar, Muhtesem İkizler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Roblox'ta zombi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Zombi oyununda elimizde ya bıçak ya silah alıp zombileri vura vura öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an arkamda zombi var. Bazı zombilerin canı çok az iniyor, bazılarının çok çabuk iniyor arkadaşlar. Bazen talk zombi, büyük zombi, hayalet zombi, bunların hepsi çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Bütün arkadaş bu zombiler arkadaşlarım ölecek arkadaşlar. O yüzden bundan dolayı arkadaşıma yardım etmem lazım. Derken kendi tuzağıma kendim düştüm arkadaşlar. Çünkü şimdi beni peşime takıldılar. Ama öldürdük. Sıkıntı yok. Arkadaşlar. Zombiler nerede arkadaşlar, onu bulmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar Yusuf, yanımda kardeşim Yusuf var. O yüzden hala gribi geçmedi. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Zombileri bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Heh, bir tane bulduk. Oo, slime zombi bulduk. Onu öldürdüm arkadaşlar. Canım gitsin, önemli değil. Allah! Öleceğim galiba. Ha, sonunda.
Değil.
Arkadaşlar Yusuf bana bir şey soruyor. Ama şimdi söylemeyecekmiş. Utanıyor çünkü. Evet arkadaşlar. Oo, öldürdük arkadaşlar. Şu ana kadar kaç zombi öldürdük bilmiyorum. Bayağı zombi öldürdük arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidelim. Şu doğru bastığımız zaman arkadaşlar şöyle bıçak fırlatabiliyoruz.
Mesela Allah, şimdi sırası değil. Elime silah almam lazım. Çünkü canımı çok götürdüler arkadaşlar. Tamam. 4'e gitti, 3 gitti. Şu bütün zombileri şöyle uzaktan öldürmem lazım. Allah, hepsi bana saldırmaya geldi arkadaşlar. Galiba ben öldüm. <laughs> Arkadaşlar ordu olarak geliyorlar. Ordu ordu. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar galiba ben öleceğim be. Vura vura da bunlar da ölmüyor ki. Çok kalabalıklar. Öldür öldür bitmiyorlar yani arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Of, çok kalabalıklar. Azaldı bayağı ama. Şu tank zombiyi öldürelim ama. Oh, bitti be. Arkadaşlar öleceğim diye bayağı korkmuştum. Çok kalabalıklardı ama kurtardım kendimi. Sen kime satışıyorsun arkadaşımla? Tank zombi. Allah, geldiler. Öldürdüm arkadaşlar. Tank zombi gel buraya. Allah. Arkamdan geliyormuş. Oo, oha lan, bunlar tek tek geliyorlar. Tek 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 tek. Bunlar bir yerde doğuyor ama nerede? Canıma bakın arkadaşlar. Of. Bir canlı öleceğim var ya. Bana bir vursunlar. Lap dur. Ah, slime zombi arkadaşıma satışıyor. Onu öldürmem lazım. Ha, tamam. Tank zombi. Ölmem lazım. Tamamdır. Bu da öldü. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Tamamdır. Onu arkadaşım öldürdü. Arka bahçeye gidelim. Arka mekana gidelim yani. Bu arada arkadaşlar diğer videoda söylemeyi unuttum. Adımı değiştirdim arkadaşlar. Adam güzel olmuş mu şöyle zengin kolyesi falan. Diğer videolarda adamım başkaydı. Evet arkadaşlar öldüm. Diğer videoda adamım başkaydı arkadaşlar. Öyle şimdi böyle bir değişiklik yaptım, sıkıldım. Güzel olmuş mu? Bunları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben öldüm.
Şimdi oraya ne zaman doğacağız bilmiyorum arkadaşlar. Birkaç ya da birkaç dakika beklememiz lazım. Arkadaşlar. Saniyeler sonra tekrar geri döndük. Kardeşim bir şey gösterecekmiş arkadaşlar. Silah alacakmış. Aa, alamıyoruz. Oraya da alamıyoruz. Arkadaşlar ise bana silah almayı gösterdi. Az önce gösterememiştim ama şimdi gösterdi. Silah alamıyoruz arkadaşlar. Alınmadı yani. Şu tank böyle slime zombisi çok güçlü. Canı var zor gidiyor derken arkamdan ordu geliyorlar. Arkamdan ordu geliyor arkadaşlar. Arkamdan ordu geliyor. Kesin öldüm ben bu sefer. Diğer sefer ölmemiştim ama bu sefer öldüm. Allah. Şimdi ben onlara kaybettirmem lazım. Kaybettiremedim ya Allah. Arkadaşlar ordu geliyor var ya. Bu sefer en zor zombiler geldi. Küçük kaldılar ama şu maviler birazcık zor can gidiyor. O da önemli değil. Onları da öldürdük. Arkadan küçücük zombiler kaldı. Onları da öldürürsek bitecek. Arkadaşlar yine kurtulduk. Yine şanslı kurtuldum. Zombiler buradan doğuyor. Arkadaşlar ya hep silahla öldürdük. Biraz daha kılıçla öldürelim değil mi? Allah, öldüm galiba. Evet öldüm. Bakalım alabiliyor muyuz arkadaşlar? Yine alamıyoruz. Bunlar da alamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ya birkaç saniye yine beklememiz lazım. Son tekrar. Şu ana kadar sadece 2 tane öldüm arkadaşlar. İyi oynadık. Yani bayağı iyi oynadık diye düşünüyorum. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere helal olsun arkadaşlar. Helal helal.
Neyse arkadaşlar, bu videoda durmak istiyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenme tuşuna atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden güle güle. Hoşça kalın.